on üç Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn kısıtlamaların Şubat ayında da devam edebileceğini söyledi. Deutschlandfunk'a konuştu bakan, mutasyon tehlikesine dikkati çekti. Şubat ayında da kısıtlamalara ihtiyaç duyulacağını savundu. Dün de Başbakan Merkel kapalı bir toplantıda Nisan ayını işaret etmişti. Bild gazetesi bu toplantının detaylarını yazmıştı. Bazı eyalet başbakanları da önlemlerin devamından yana görüş bildirdiler. Benim anlamadığım, ay sonuna kadar zaten daha yeni uzatıldı. Bir haftada ne kadar çok şey değişmiş olabilir ki? Madem öyle neden en başından uzun vadeli bir plan açıklamadınız? Onu anlamıyorum. Bir ay bir ay uzatılıyor. İnsanların psikolojisi bozuluyor. Bunu takip edeceğiz derken. Bir de tabii finansal boyutu var. Milyonlarca kişi kısa çalışmada, restoranlar, kafeler, kuaförler, taksiciler, otelciler, terziler, herkes zor durumda. Buradaki mağazayı kapatıyorsun. Aynı malı internetten satmalarına izin veriyorsun. Senin vergi ödeyen vatandaşın zorda kalırken birileri dünyanın en zengin insanı oluyor. Yardımlar da zamanında gelmeyince bir gün bile önemli bu işlerde. Bir de aşı meselesi var. Markus Söder aşının bazı meslek gruplarına zorunlu olabileceğini söylemişti. Sağlık Bakanı Spahn buna karşı çıktı. Söz verdim, bu pandemide aşı yaptırma mecburiyeti olmayacak dedi. Bavyera'da pazartesi gününden itibaren toplu taşımada ve mağazalarda on beş yaşından büyüklere F F P iki maske mecburiyeti getirilmişti. Normal maske zaten zorunlu. Pazartesiden itibaren bu mavi ameliyat maskelerini veya kumaş maskelerini takmak yetmeyecek. F F P iki olarak bilinen daha koruyucu maskeler takılacak. Ama her yerde değil, sadece Bavyera eyaletinde. Markus Söder ihtiyacı olanlara iki buçuk milyon adet F F P iki maske dağıtacaklarını söyledi. Ayrıca ilk hafta para cezası kesilmeyecek, bu iyi niyet haftası olacak dedi. Eleştiriler de var. Hamburg Üniversitesi Hastanesi'nden virolog Knobloch bu tip maskelerin doğru kullanılması gerektiğini söyledi. Yüzle maske arasında hiç boşluk kalmaması gerekir. Sakallılarda sorun olabilir dedi. Yakında sakallıları da toplu taşımaya almazlarsa hiç şaşırmamak lazım. Çünkü bu mantıkta uzman bunu gerçekten önerdi. Bu arada İspanya'nın Mallorca bölgesinde otobüslerde ve trenlerde konuşma yasağı getirildi. Kimse konuşmayınca virüsün bulaşma ihtimali de düşer diye tahmin ediyor yöneticiler. Gençler bazen gerçekten çok ses yapıyorlar. Bağıra bağıra konuşmayın ne olur. Sol Parti de eleştirdi F F P iki mecburiyetini. Katja Kipping, yoksul insanların omuzlarında ek yük biniyor dedi. Tüm sosyal ödemelere de en az yüz avroluk bir korona bonusu eklenmesini önerdi. Saksonya Başbakanı Kretschmer mağazalarda ve toplu taşımada F F P iki mecburiyetine karşı Welt'e röportaj verdi eyalet başbakanı. Bu maskelerin kuaförlerde zorunlu tutulabileceğini söyledi.
Kendisi de kuaförlerin ve kozmetik stüdyoların Şubat ayında açılmasından yana. Ancak genel itibarıyla gevşemenin sırası olmadığını düşünüyor. Bunun için önce vaka sayılarının düşmesi lazım diyor. Almanya'da yeni vaka sayısı on dokuz bin altı yüz, can kaybı bin altmış olarak açıklandı bugün. Bugüne kadar aşı olan vatandaşların sayısı da yedi yüz bine dayandı. Henüz nüfusun yüzde biri bile değil. İnsidans değeri yüz elli beş. Uzmanlara göre gevşeme için bunun ellinin altına düşmesi gerekiyor. Almanya'da bin beş yüz yetmiş dokuz mülteci çocuğun da kayıp olarak kayıtlara geçtiğini bildirildi. Kayıp olarak, yani velileri olmayan bu çocuklar nerede bilinmiyor. altı yüz yedisi henüz on üç yaşında bile değil. iki bin on sekiz yılında beş binin üzerindeymiş bu rakam. Sonra üç bine, şimdi bin beş yüzlere düşmüş. Yetkililer çocukların başka ülkelerdeki akrabaların yanına gittikleri ihtimalinden yola çıkıyorlar ama bunun garantisi yok. Doğru, belki Fransa'ya gitti bir akrabasına, belki de başına bir şey geldi. bin beş yüz yetmiş dokuz insan kaybolur mu? Üstelik kimi kimsesi olmayan mülteci çocuklar bunlar. O zaman insanın aklına bin tane kötü şey geliyor. Allah korusun, bir kişi bile kaybolsa ortalığın ayağa kalkması lazım. Onu arayıp bulmak lazım. bin beş yüz çocuk ortada yok. Akrabalarının yanına gitmişlerdir açıklamasıyla bunun geçiştirilmemesi gerekiyor. Avusturya'da okulların yirmi beş Ocak'ta açılması planlanıyor. Kademeli ve dönüşümlü eğitim yapılması gündemde. Mağazaların ve restoranların durumu henüz belli değil. Kesin kararlar bu hafta düzenlenecek olan Bakanlar Kurulu toplantısında alınacak. Aşağı Avusturya ve Yukarı Avusturya eyaletlerindeki kırk beş sınır kapısı da trafiğe kapatılıyor. Avusturya'da Türkiye adına casusluk yaptığı ileri sürülen bir Türk de sınır dışı edildi. Bu kişi İtalyan vatandaşı olduğu için İtalya'ya gönderildi. İsviçre hükümeti de önlemleri yirmi sekiz Şubat tarihine kadar uzatma kararı aldı. Ayrıca ek tedbirler yürürlüğe girecek. Okullarla ilgili kararlar kantonlara bırakıldı. Etkinliklere en fazla iki haneden beş kişi katılabilecek İsviçre'de. Yeşiller Partisi de iki bin yirmi beş yılından itibaren yeni benzinli araçların satışını yasaklamayı önerdi. Kısıtlamaları uzatan bir ülkede Hollanda oldu. Önlemler dokuz Şubat tarihine kadar geçerli olacak. Başbakan Rutte okulların ve kreşlerin yirmi beş Ocak'ta açılabileceğini söyledi. Çok acil bir şey olmadığı sürece de önümüzdeki bir buçuk ay boyunca yurt dışına seyahat edilmemesini istedi. Belçika'da önlemleri uzattı. İçişleri Bakanı Verlinden tedbirlerin bir Mart tarihine kadar devam edeceğini açıkladı.
New York Times gazetesi Deutsche Bank'ın Donald Trump ve şirketleri ile artık iş yapmayacağını yazdı. Düşenin dostu olmuyor gerçekten. Sosyal medya hesapları birer birer kapatıldı. Başkanlıktan hemen alınması tartışılıyor. Şimdi de bu. İrlanda'da ise kiliseye bağlı kadın sığınma evlerinde ölen çocuklarla ilgili soruşturma vardı. Bu tamamlandı. yetmiş sene boyunca binlerce çocuğun hayatını kaybettiği açıklandı. Bunların hemen hemen hepsi de örtbas edilmiş, kayıtlara geçmemiş. Ölümlerin bin dokuz yüz doksanlara kadar sürdüğü belirtiliyor. Katolik Kilisesi açısından bu ciddi bir utançtır. Son dönemde de kiliselerdeki taciz vakaları ortaya çıkmıştı. Bu nedenle yüz binlerce üye kaybetti kiliseler. Ancak bu skandallarla yüzleşmek uzun vadede kiliselerin de yararınadır. Bu açıdan çok doğru yapıyorlar. Yıllarca yokmuş gibi yaptı kilise, olayları örtbas etti, kendi mensuplarını korudu ama sonuçta en büyük zararı kendisi gördü. Artık büyük ölçüde yüzleşmeyi tercih ediyorlar. İrlanda nüfusunun çoğu Katolik. İngilizler Anglikan, Protestanlığın bir kolu. İrlanda'da büyük bir açlık vardı. bin sekiz yüz kırk beş yılında yedi sene sürdü. Dünya tarihine etkisi oldu. Halk ağırlıklı patatesle besleniyordu, yoksuldu. O sene patates tarlalarına bir mantar dadandı. İlk sene yarı yarıya, ikinci sene tamamen mahsul kayboldu. yüzde yüz. bir milyon kişi açlıktan yaşamını yitirdi. Çok değil, yüz elli sene önce. iki milyon kişi de göç etti. Amerika'ya, Avustralya'ya, Kanada'ya göç etti. Kraliçe sadece iki bin pound yardım göndermişti. Osmanlı'nın arası da o dönemde İngilizlerle kötüydü. Dönemin Sultanı Abdülmecit İrlanda'ya beş bin pound yardım yapmak istedi. İngilizler çok buldular. Kraliçe iki bin verirken beş bin veremezsin. Bunun üzerine bin pound ve beş gemi erzak gönderelim dediler. Gemilerin Dublin limanına yanaşmasına da izin verilmedi. Bunun üzerine yakındaki Drogheda şehrine götürüldü. O kadar zor durumdaydılar ki yardımdan dolayı büyük minnet duydular. Futbol takımının armasını bile değiştirdiler. Ay yıldız yaptılar. Drogheda United şu anda İrlanda ikinci liginde lider durumda. Arması hala ay yıldız. Gemiciler bir süre belediye sarayında kalmışlardı. Şu anda otel olarak kullanılıyor bina. Girişinde şöyle yazıyor. Büyük İrlanda kıtlığı esnasında Türkiye'deki insanların gösterdiği cömertliğin anısına. İrlandalılar o yardımı unutmadılar. Ama bazı yöneticiler, bakın sizin yanınızda savaştık demek için Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'ye İrlandalı askerlerin de gitmesini sağladılar. İngilizler bir ülkeyi sömürge ülkelerinden getirdikleri askerlerle işgal etmeye çalışıyorlardı. İrlanda'dan, Yeni Zelanda'dan, Hindistan'dan, Burma'dan, Olayla hiç alakası olmayan gencecik çocukları getirip evlerinden binlerce kilometre uzakta ölüme gönderdiler. İrlandalı askerler cesurdu ancak karşı taraftaki ordu daha cesurdu çünkü vatanını savunuyordu. Sonuçta işgalciler büyük kayıplar verip geri çekildiler. Kayıplar o kadar büyük oldu ki İrlanda'da Türkiye'den gelen bir Ermeni vatandaşın açtığı lokum dükkanını buna tepki olarak yaktılar. bin dokuz yüz otuz dörtte Çanakkale'de kendileriyle ilgisi olmayan savaşta ölen Anzaklar için bir tören düzenlendi. Atatürk bu törene gidemedi. Ama bir söylev hazırladı, bir nutuk dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'ya verdi. Onu okumasını istedi. Şükrü Kaya kağıtlara baktı ve paşam dedi, ben bunları söyleyemem. Bunlar ancak sizin söyleyebileceğiniz yüksek sözlerdir. Atatürk ısrar etti, söyleyeceksin dedi. Orada şöyle diyordu, evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Sözler üzerine Çanakkale'de oğlunu kaybeden Avustralyalı bir anne Atatürk'e mektup gönderdi. Acımı hafiflettiniz, gözyaşlarımı dindirdiniz dedi. Bunlar ömrünün büyük bölümünü cephelerde savaşarak geçiren bir askerin sözleriydi. Kendisi de o çatışmalarda vurulmuştu. Şans eseri ölmemişti. Kurşun cep saatine denk gelmişti. Çanakkale'de Almanlar da Türklerle birlikte çarpışıyordu. Cephenin komutanı bir Alman generaldi. Atatürk o zaman albay rütbesinde kurşunun parçaladığı saatini General Liman von Sanders'a hediye etti. General çok duygulandı, çok heyecanlandı. Söyleyecek söz bulamıyorum dedi. O da çıkarıp kendi saatini Atatürk'e hediye etti. Savaştan sonra Alman askerler ülkelerine geri döndüler. Liman von Sanders, Atatürk'ün o saatini ömrünün sonuna kadar özenle sakladı. Ancak onun ölümünün ardından eve giren bir hırsız diğer eşyalarla birlikte o saati, o mirası da çaldı. Şimdi saatin nerede olduğu bilinmiyor. O saatin anlamı büyüktü. Keşke kaybolmasaydı ama o zamandan bu zamana kadar o kadar çok şey kaybettik ki İnsan keşke kaybolan tek şey o saat olsaydı demeden de geçemiyor. Hoşça kalın.